Pişmanlık hükümlerinden yararlanabilmeniz için bazı şartlar mevcut. Bunlardan birincisi haber verme şartıdır. Vergi kaybına ilişkin durumu resmi makamlara serbest iradenizle bildirmeniz gerekiyor. Yani vergi dairesinden herhangi bir yazı gelmeden önce bu bildirimi yapmalısınız. Bu bildirim yazılı bir dilekçe veya tutanakla resmi kayıtlara geçirilmelidir. İkinci şartımız ise pişmanlığın zamanında bildirimidir. Haber verme dilekçesi vergi incelemesi başlamadan veya takdir komisyonuna sevk edilmeden önce verilmelidir. Haber verme dilekçenizi vermeden önce hakkınızda bir ihbar olmaması da gerekiyor. Ayrıca vergi incelemesi ya da takdire sevk işlemine ilişkin vergi türünden farklı bir vergi türü için pişmanlıkla beyanname verebilirsiniz. Örneğin gelir vergisi için incelemeye alındıysanız K D V için pişmanlık hükümlerinden faydalanabilirsiniz. Ancak burada gelir vergisiyle ilgili pişmanlıkla beyanname veremiyorsunuz. Üçüncü şartımız ise pişmanlık talepli bir beyannamenin verilmesidir. Hiç verilmeyen beyannamelerin haber verme tarihinden itibaren on beş gün içerisinde verilmesi gerekiyor. Eksik veya yanlış verilen beyannameler ise aynı süre içerisinde düzeltilmelidir. Burada dördüncü şartımız ise beyan edilen verginin ödenmesidir. Ödenmemiş vergiler gecikme zammı ile birlikte haber verme tarihinden itibaren on beş gün içerisinde ödenmelidir.